Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin 29. bölüm setinden kamera arkası ilk görüntüler geldi. Sen Çal Kapımı dizisinin dün akşam 28. bölüm yayınlandı ve yayın arkası tanıtım geldi. 29. bölüm ilk fragmanını gördüğünüz gibi Serkan ortalarda yok ama Eda umudunu yitirmiyor. Serkan'ı bekliyor. Eda o kadar Serkan'ı istiyor ki hatta Serkan onun gözünün önüne bile geliyor. Yani kabus görüyor. Bakalım 29. bölümde neler olacak. Şimdilik benden bu kadar. Videomu sonuna kadar izleyin. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.